Burada seçimi almak için kafa kafaya yarışıyoruz. Bakın Tayyip Erdoğan Gaziantep'te miting yapmadı. Kayseri'den Kilis'e geldi. Niye? Anketi gördüler. Kilis'in artık Hakan gibi birisini istediğini gördüler ve geldi burada Kilis'in derdini konuşmadı. Geldi burada Kilis'e ne yapacağını, Kilis'in sorunlarını nasıl çözeceğini, tarımı, emekliyi, emekçiyi, işsizliği konuşmak yerine bu meydanda İstanbul seçimlerini konuştu. İstanbul seçimlerini. Zaten buna itiraz ediyoruz. Diyoruz ki kardeşim İstanbul'u İstanbul'da konuş. Ankara'yı Ankara'da konuş. Bütün Türkiye'yi televizyonda zaten konuşuyorsun. Ama hiç olmazsa şu Kilis'e geldiğinde yüzümüze bakıyorsun. Ya bari Kilis'te Kilis'i konuş ya. Kilis'te Kilis'i konuş. Yok. Sahipsiz memleket kardeşim. Çantada keklik. AKP alır. Almazsa MHP alır. Eski hamam eski tas. Kilis yine yerinde kalır. Yerinde sayar. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bakın bu kardeşim Hakan Bilecen. Dur başkanım bana müsaade et. Bu kardeşimi belediye başkanı seçerseniz, aha da buradan partinin genel başkanı olarak söylüyorum. İki tane omzu var. Bu kardeşimin aha bu sağ omzunun üzerinde Mansur Yavaş'ın eli eksik olmayacak. Söz veriyorum. Mansur Yavaş Hakan'a söz verdi. Kilis'te en güzel icraatları yapmak için proje desteği, kendisinin bizzat desteği, araç, gereç, eleman desteği, Mansur Yavaş'ın eli benim kardeşimin sağ omzunda duracak. Peki Hakan'ın kaç omzu var? Geçelim sol omzuna. Bu omzunu boş bırakmayacağız. Bu omzunun üzerinde de Ekrem İmamoğlu'nun eli olacak. Peki sen ne yapacaksın genel başkan olarak? Onu söyleyeyim ilk günden son güne. Aha da böyle tam arkasındayım, tam arkasında, tam arkasında. Bu aslanım, bu aslanım tarih yazacak haftaya pazar burada. Kilis'te tarih yazılıyor. Tarihi değiştiriyoruz. Belediyeyi değiştiriyoruz. İsrafı bitirip hizmeti getiriyoruz. Söz veriyoruz size.
Kilisliler, Hakan'ın bir omzunda Mansur Başkan'ın eli, bir omzunda Ekrem Başkan'ın eli, arkasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin gövdesi var, gövdesi. Söz veriyorum size. Bu taraf bir Hakan'a bir el sallayın, bir moral olsun evladıma. Bakın, Hakan Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı değil. Hakan Kilis İttifakı'nın adayı. Kilis'te AK Parti'den, MHP'den, İyi Parti'den ve eski ittifak ortaklarımızın her birinden oy alıyor Hakan. Ve Hakan iktidara geldiğimizde yakasında parti rozetiyle durmayacak. Yakasına Türk bayrağını takacak, bir daha da çıkarmayacak. Hakan burada belediye başkanı Tayyip Erdoğan'ın karşısında ağzını açamıyorlar. Milletvekilleri başka şeyler istiyorlar, Kilis için bir şey istemiyorlar. Hakan bizim bütün belediyelerden de isteyecek, ben de tam destek vereceğim. Bakanlıkların kapılarında da duracak, gidecek buradan AK Partili'den, MHP'liden imzaları toplayacak. Yanına ilçe başkanlarını, il başkanlarını alacak. Diyecek ki Kilis için şunu istemeye geldim diyecek. Onların yapmadığını yapacak. Kilis'in tarihini ve talihini değiştirecek. Ona güveniyorum sonuna kadar. Bu kardeşiniz Sosyalist Enternasyonel'in başkan yardımcısı. Dünyadaki 140 tane Sosyal Demokrat Parti'nin, Sol Parti'nin, Sosyalist Parti'nin, bunların önemli bir kısmı iktidardadır, Cumhurbaşkanıdır, başbakandır, bakanları vardır. O yapının başkan yardımcısı. Dünyadaki bütün fonlardan, bütün projelerden, siyasi akrabalarımızın etkin olduğu her yerden Kilis'e ne proje, Kilis'e hangi fon, hangi karşılıksız hibe programı olacaksa Özgür kardeşiniz de Kilis'in yanında olacak, arkasında olacak.
Şimdi iki tane hususu dile getireyim. Birincisi, burası alnındaki teri toprağa düşüren, düşen o terle topraktan bereket fışkırtan, haramdan ve yalandan korkan, çalışkan, düzgün insanların memleketi. Ama çiftçinin canını okudular. Biliyorsunuz üzüm vardı, üzüm diye bir şey kalmadı. Çok ürün kaybedildi. Zeytincilik var ama sadece yağ sıkılıyor. Oysa ki ben zeytinin en çok zeytin ağacı olan ilçe Akhisar'dan geliyorum, Manisa'dan geliyorum. Elekle zeytin numaralanması, zeytinlerin sofralık diye ayrılması ve bambaşka bir pazarın açılması için Akhisar Belediye'mizle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kilis Belediyesi ortak çalışacak. Ayrıca şunu söylemem şart, emekliler çok büyük bir sıkıntı içindeler. 22 yıl önce Tayyip Erdoğan geldiğinde en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretken şimdi en düşük emekli maaşı 0,6 asgari ücret. Yani Tayyip Bey emekliye hiç ilişmeyeydi, hiç karışmayaydı. Bugün 1,5 asgari ücret 26 bin liraydı. O gün 8 tane çeyrek altın alan en düşük asgari ücret, en düşük emekli maaşı bugün sadece 2,5 çeyrek altın alıyor. O gün en düşük emekli maaşı 8 alırken bugün 2,5 çeyrek altın alıyor, 5,5 çeyrek altın kayıp. Bundan 6 yıl önce 1000 lirayla başlayan bayramda emekli ikramiyesi tam 24 kilo kıyma alırken şimdi 3000 lira alacaksınız, 6 kilo kıyma alıyor. Sade bayram ikramiyesinde bile 18 kilo kıyma kayıp. Kilis'te hayat pahalılığı herkesi mahvetti. Bütün şehirlerde o şehrin en önemli ürününe bakıyoruz. Bakın Kilis'i bilen tabii artık eskiden her evde yapılan Kilis tabağı çok uzaklarda kaldı ama kapya bibere 18 liraymış geçen sene, 50'ye çıkmış, %177 zam. Domates 15 liradan 40 olmuş, %166 zam. Kuru soğana %66 zam. Kıyma 250'den 500 oldu, %100 zam. Isot 15 liradan 40 lira, 150 liradan 400 lira oldu, %166 zam.
Kilis tavanın bir yılda maliyeti tam %130 artmış. Ey televizyonlar, ey gazeteler, yazın. Yağmur altında Kilis'te Özgür Özel Kilis tavayı hesapladı. Orada da emekli geçen seneki maaşıyla 135 porsiyon yapabiliyorken bugün 75 porsiyona düşmüş. Emeklinin hesabı fındıkta tutmadığı gibi, zeytinde tutmadığı gibi, Afyon'da sucukta tutmadığı gibi, İzmir'de boyozda tutmadığı gibi şimdi Kilis tavada da tutmuyor. Kilis yoksullaşıyor. Ete hasret, kıymaya hasret emekliler 10 bin lira alıyorlar. Kilis'te en düşük ev kirası 10 bin lira, ya eve geçecek aç kalacak, ya karnını doyuracak sokakta kalacak. Böyle bir anlayışa isyan ediyoruz. Ve bu rahmetin altında söylüyorum ki ey Tayyip Erdoğan, önce dedin Kilis'te, önce dedin ki emekliler halinden memnun. Özgür Efendi emeklileri kışkırtıyor dedin. Sonra bütün siyasiler konuştu, bütün partiler konuştu. Emekliler meydanlara doluştu. Başladın şöyle söylemeye, çalışma yapıyoruz. Geçen hafta Grup Başkan Vekilin Akbaşoğlu çıktı. Cumartesi müjde geliyor dedi Ankara'da. Bekledi emekliler, fos çıktı. Pazar İstanbul mitingine sakladı dediler. Pazar İstanbul beklendi, fos çıktı. En nihayetinde dün çıktı. Diyor ki bayramdan sonra 16 Nisan'ı bekleyin. Emeklilerin yalana, sahte vaade karnı tok. Madem ki emekliye para yok, 31 Mart'ta AK Parti'ye de MHP'de oy moy yok kardeşim. Oy moy yok. Söylemezsem eksik kalır. Eğitimde ilk üçteydi Kilis, değil mi? 1, 2, 3. Şimdi olmuş 79. Yani şampiyon takımın küme düşmesi gibi. Bakın Kilis Spor'u da amatör lige düşürdüler. Kilis'in eğitimini de Süper Lig'den amatör lige düşürdüler. Ve 79. sıradaki Kilis maalesef çok zor durumda. Öğrencileri 50 kişilik 60 kişilik sınıflarda. Geçmişte Sayın Genel Başkanımızın Kilis'e okul sözü var. Bunu söyledi arkadaşlar. İnşallah Hakan'ı seçiyorsunuz. İlkokulun temelini Mayıs ayında burada birlikte atıyoruz. Söz veriyoruz size. Seçin Hakan'ı, atıyoruz temeli.
Bunun dışında daha konuşulabilecek çok şey var ama yağmur altındasınız. Biz 1 kilo buğday satıp 1 litre mazot alınan günlerden 7 kilo buğdayın 1 litre mazot almadığı günlere geldik. 1 kilo üzüm satıp yarım bardak çay içilen günlerdeyiz. Üzümün kilosu 5 lira, çayın bardağı 10 lira. 1 kilo kıyma, 1 kilo buğdayı satıyorsun, bir bardak çay içemiyorsun. Ve bu yokluğun, bu yoksulluğa karşılık hala daha Tayyip Bey şöyle düşünüyor. Nasıl oy veriyorlar? Nasılsa oy veriyorlar. Emekliye 10 bin lira veriyorum. 8 altın alan emekli 2,5 altın alıyor maaşıyla. Nasılsa oy veriyorlar. Kilis'in tepesine bomba yağıyor. Şehitlerimiz sivil şehittir diyorum. Sözümü tutmuyorum. Şehitlikte yatıyorlar ama ailesine şehitlik vermiyorum. Nasılsa oy veriyorlar. 19 liralık mazotu 45 lira yapıyorum. Çiftçiye destekleme vermiyorum. Nasılsa oy veriyorlar. Kilis şikayet eder, ağlar, sızlar. En sonunda benim dediğim belediye başkanını seçer. Benimkini seçmese MHP'ninkini seçer. Biz ittifakız. Burada Kilis'te arabamızı yürütürüz. Bu hesap böyle giderse ne emekliye bir şey verirler, ne Kilis'e bir şey yaparlar. Ben demiyorum ki Manisa'dan, İstanbul'dan birini getirdim. Buna oy verin, belediye başkanınız olsun. Bakın kardeşim, Kilisli, Kilis'in evladı, soyu sopu burada. Babasını bilmeyeniniz yok. Bir kişiye bugüne kadar haksızlık yaptığı yok. Sütte leke var, Hakan'ımda leke yok. Seçin Hakan'ı, seçin Hakan'ı. Cumhuriyet Halk Partililer, son sözüm size. Şöyle düşünenler var. Bakın bu yağmurun altında söylüyorum, bu yağmurun altında. Son sözüm size. Öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var. Sakın ha sakın. AK Parti gelmesin, zaten CHP kazanamaz, MHP'ye mi versem? Aman ha, o günler geçmişte kaldı. Efendim MHP gelmesin, ben oyumu AK Parti'ye vereyim. Sakın ha sakın. O günler geride kaldı. Ankette kafa kafayayız. Bir puan değil, yarım puanın yarısı var. Eğer CHP'liler partilerine sahip çıkarsa artık AK Partililer duruma bir sarı gösterip deyip partilerinden adara göre Hakan'a oy verirlerse o da varıp düşmanlık yapmayacak. Türk bayrağını takacak, kamu görevi yapacak. MHP'liler bu kardeşime, aslan kardeşime, her şeyle kefil olduğum kardeşime oy verirlerse bu seçim kazanılacak. Cumhuriyet Halk Partililer firesiz, firesiz Hakan'ın arkasında mısınız? Bu seçimi alacak mısınız? Ben alacağınıza inanıyorum. Neden geldim? Anketleri gördüm de geldim. Neden geldim? Hakan'a güvendim de geldim. Neden geldim? Kilis'e yapılan bu kadar haksızlığa dayanamadım da geldim. Geçmişte de geldim, gezdim, esnaf odalarına gittim, ziraat odası başkanımıza gittim. Bütün esnafı sizleri gördüm. Bu kadar sahipsiz memleket görmedim. Seçilip de memleketini bu kadar unutanları görmedim. Ben bu kadar hizmetsiz, mahzun, garip bırakılmış bir memleket görmedim. Şimdi bunun için size diyorum ki gün Kilis İttifakı'dır. Kilis'in iyi insanlarından, haramdan ve yalandan korkan muhafazakar demokratlarından, milliyetçi demokratlarından ve tüm Kilis'ten Hakan kardeşime çok kuvvetli bir destek bekliyorum. Ve sözlerimi bitirirken biz evimizde rahat uyuyalım diye sınır boylarında yaşayanlar var. Onlar sizlersiniz. Siz evlerinizde rahat uyuyun diye sınır ötesinde nöbet tutan Mehmetçiğimiz var. Onların hepsine minnettarız. Bir yürekten alkış yollayalım onlara. Şuradalar. Bayram olur, o çalışır. Seyran olur, o çalışır. Pandemi olur, o çalışır. Maç olur, o çalışır. Sokağa çıkmak yasak, o çalışır. Seçim olur, o çalışır. Kahraman Türk polisine bir yürekten alkış yapalım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi karşımızdaki korku ittifakına karşı Türkiye İttifakı'ndadır. Türkiye İttifakı milli takım gol atınca ayağa kalkan herkestir. Türkiye İttifakı filenin sultanları dünya şampiyonu olunca gözyaşı döken, onlarla birlikte İstiklal Marşı okuyan herkestir. Ve Türkiye İttifakı gücünü milletimizden, renklerini şanlı bayrağımızdan alır. Kırmızı, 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 en büyük, en büyük Hakan Bilecen kazanacak, Kilis kazanacak. Türkiye İttifakı kazanacak, Türkiye kazanacak. Ben hem Hakan Başkanımızı hem ilçe belediye başkan adaylarımızı ayrı ayrı sizlere, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Bu yağmurda burada beklediniz, ıslandınız, adayınıza, evladınıza sahip çıktınız. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Bu seçimi kazanın, bu seçimi kazanın. Hakan'ı size emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.